Hocam merhaba.
Merhabalar Recep.
Nasılsınız hocam?
Çok sağ olasın, çok teşekkür ediyorum. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim hocam. Bugün ne işliyoruz?
Recep, yeni konumuza başlıyoruz artık. Yeni konumuz anlam bilgisi.
Nedir hocam? Olur hocam.
Anlam bilgisi konusuna başlıyoruz Recep. Biraz dil bilgisinden uzaklaşacağız. Anlam bilgisi konusuna değineceğiz Recep. Sen hazır mısın?
Ben olurum hocam. Hazırım.
Hazırsın değil mi? Peki o zaman mevzuya dalıyorum.
Sizdeyiz hocam.
Konuya dalıyorum. Evet. Sözcükte anlam ile başlıyorum Recep. Sözcükte anlam ne demek sözcükte anlam? Bizim Türkçemiz hakkında çok zengin bir dil olduğu söyleniyor değil mi?
Söylenir. Evet.
Söyleniyor. Bu zenginlik nereden kaynaklanıyor? Kelime sayısındaki fazlalıktan mı kaynaklanıyor?
Evet hocam. Yok değil. Anlam, anlam bakımından zenginlikten.
Ondan değil mi? He.
Yoksa kelime olarak Rusçadır.
Dilimizin zengin olması Recep, dilimizin zengin olması iki sebepten kaynaklanır. Bir, kelime olarak fazla kelimeye sahibiz.
Neden?
İki, bir kelimeyi farklı anlamlara gelebilecek şekilde kullanabilen bir yapıya sahip olduğu için dilimiz çok zengin bir dildir.
Evet hocam.
Hatta Nihat Sami Banarlı bir Türk dil bilimcisidir. Profesör Doktor Nihat Sami Banarlı, Türkçenin Sırları kitabında tek bir sözcüğün yüz yirmi farklı anlama gelebilecek şekilde kullanılabildiğini söylüyor.
Çokmuş hocam.
Yani tek bir tane sözcüğü yüz yirmi farklı anlama gelecek şekilde kullanabiliyoruz. İşte dilimizin zenginliği budur. Biz sözcüğü tek bir anlama hapsetmemişiz. Alabildiğine anlamlar yüklemek konusunda özgürüz, serbestiz. Recep diyeceksin ki hocam ben kendim yükleyebilir miyim? Yani bugüne kadar yüklenmişlerin dışında tutsam bir anlamda ben yüklesem o sözcüğe özgür müyüm diye sorsan.
Bence olur.
Heh, olur. Hiçbir kısıtlama yok. Sen de herhangi bir sözcüğe bir anlam yükleyebilirsin. İlk başta tuhaf duracak tamam ama zaman içerisinde o kullanıla kullanıla halk içerisinde o anlamda oturacak.
Evet.
Sözcükte anlam. Başlıyorum Recep. Sözcükte anlam.
Sizdeyiz hocam.
Bir cümle içerisinde tek bir tane sözcüğün ya da söz öbeğin anlamıyla ilgileneceğim Recep. Bir tane sözcükle.
Tamam.
Sözcüğün bir tanesiyle ilgilendiğimde ne göreceğim? Bir, sözcüğün anlam özelliklerine bakacağım onun ben. İkincisi, o sözcüğün diğer başka bir sözcükle olan anlam ilişkisini inceleyeceğim.
Olur hocam.
Üçüncüsü de söz öbeklerini inceleyeceğim Recep. Evet, sözcükte anlam özellikleri deyince orada ne görüyorum? Gerçek anlam olduğunu, mecaz anlam olduğunu ya da terim anlam olduğunu görüyorum. Sözcükler arası anlam ilişkileri denince ne göreceğim ben? Eş anlamlı olduğunu, yakın anlamlı, zıt anlamlı, eş sesli, genel ya da özel, somut ya da soyut, nicel ya da nitel, ad aktarması ve deyim aktarmasını göreceğim. Bunları inceleyeceğiz.
Evet hocam.
E, söz öbeklerinde ne inceleyeceğiz Recep? Yansıma anlamı inceleyeceğiz, ikilemeleri inceleyeceğiz, dolaylamayı ve deyimleri şöyle bir göz gezdireceğiz, inceleyeceğiz Recep. O zaman Recep ne yapıyorum biliyor musun? Hemen birincisiyle sözcüğün anlamı ile, yani sözcükte anlam özellikleriyle konuya başlıyorum. Bir, Gerçek anlam.
Sizdeyiz hocam.
Nedir bu gerçek anlam Recep? Çok duyuyoruz değil mi?
Olduğu gibi.
İlkokuldan beri sözcüğün gerçek anlamı, mecaz anlamı, gerçek anlamı, mecaz anlamı diye sürekli duyuyoruz. Gerçek anlam nedir biliyor musun Recep? Bir, sözcüğün tek başına iken taşıdığı anlamdır. Yani cümle içerisinden çıkartıp onu tek başına bıraktığımda onun taşıdığı anlam onun gerçek anlamıdır. Bu tarif tek başına yetmiyor Recep. İkincisini de söylemem gerekiyor. Bir sözcük duyulduğunda akla gelen ilk anlamdır. Ya da sözlüğü açtığımda ilk karşıma çıkacak anlamı onun gerçek anlamıdır Recep. Şimdi örnekler üzerinde görelim mi Recep?
Sizdeyiz hocam, görelim.
Evet. Demire bağladığı ip iyice gerilmişti diyorum. Şimdi Recep ben bir tane sözcüğü ele aldım. Gerilmişti sözcüğünü alacağım ve inceleyeceğim. Gerilmek herhangi bir kuvvete maruz kalmak suretiyle ip ya da ince herhangi bir şeyin iyice baskıya uğraması demek değil mi?
Evet odur hocam.
Evet, şimdi onu aldım, tekrar cümleye geri koyuyorum. Demire bağlı ip iyice gerilmişti dediğimde tam olarak bu anlamda kullandım mı? Kullandım. O zaman bu sözcük gerçek anlamında kullanılmıştır. Hocam diyeceksin ki hocam siz orada demir var, bağlamak var, ip var, iyice var, gerilmişti var. Siz tuttunuz gerilmişti sözcüğünü incelediniz. E diğerleri ne olacak?
Ne olacak?
Diğerleri de inceleyebilirim. Ben örnek olarak herhangi bir sözcüğü içinden çektim, aldım. Onun gerçek mi değil mi ona baktım sadece Recep. Bütün sözcüklere tek tek ayrı ayrı gerçek anlamında mı, mecaz mı yoksa terim mi olduğunu incelemem gerekir. Evet, başka örnekler üzerinden devam ediyorum. Ayağı kayıp düşünce bileği incinmişti. Gene incinmişti sözcüğünü inceliyorum ben Recep. İncinmek nedir? Sert bir kuvvete maruz kaldığı için insanın organ ya da uzuvlarından bir yerine zarar görmesi, öyle değil mi?
Demektir evet.
E bu cümlede de o anlamda kullanılmamış mı? O zaman bu sözcük gerçek anlamında Recep.
Kullanılmış.
Sıcak bir çorba içince kendine geldi cümlesine baktığımda her zaman fiil mi inceliyorum? Hayır, herhangi bir isim olan sözcüğü de inceliyorum şimdi ben Recep. Sıcak bir çorba içince kendine gelmişti. Sıcak cümleden çıkartıyorum, tek başına bırakıyorum ve bütün cümleyi unutuyorum Recep. Sıcak sözcüğü ısısı fazla olan demek mi?
Demek.
E bu cümledeki de anlamı bu değil mi? O zaman bu sözcük gerçek anlamı.
Bu. Bu arada ısısı değil hocam, sıcaklığı fazla. Isı ve sıcaklık farklıdır. Bizim fen videomuza gidebilir arkadaşlar.
Evet. Evet arkadaşlar, Recep fen öğreniyor. Türkçe dersinde de burada havasını atıyor.
Aynen hocam. Evet hocam öyle.
E, hakkıdır, atsın. O kadar fen dersi dinlemiş.
Evet. Isısı fazla desek olurdu ama sıcaklığı fazla aslında.
<laughs> Evet tamam Recep, peki. Ben de senden bir şeyler öğreniyorum bu arada.
Evet hocam.
Hani sen fen bilgisinde öğrendiğin bilgileri burada bana da aktarıyorsun.
beş lira isterim hocam.
Çok teşekkür. Tamam, ders bitince ben sana hesabına bir beş lira göndereceğim Recep.
Olur.
Evet, eşyalarını boş bir kutuya yerleştirdi. Şimdi burada da boş sözcüğünü alıp inceliyorum Recep. Boş sözcüğünü aldım ve inceliyorum. Kutu gibi bir malzeme olacak değil mi? Böyle şişe, kutu, içerisine herhangi bir şey koyulabilen bir malzeme olacak ve içinde de hiçbir şey olmayacak.
Evet.
Biz tam olarak buna boş diyoruz değil mi?
Doğru.
Aklıma gelen ilk anlamı da tam olarak bu değil mi? Bu aklıma gelen anlam bu cümlede tam olarak bu karşılığını bulmuş mu?
Bulmuş.
O zaman bu Sözcük gerçek anlamında kullanılmıştır Recep. Var mı buraya kadar anlamadığımız bir şey?
Yok hocam.
O zaman ben gerçek anlamı biraz irdeleyeceğim. Buraya kadar böyle Recep dedi ki içinden, hocam bunlar benim bildiğim şeyler hocam.
Aynen öyle hocam.
Hani hiç bana böyle sıra dışı bir şey gelmedi. Hani ben hiç zorlanacağım bir şeyle karşılaşmadım dedi. Al Recep, sana işte gönderiyorum.
Neymiş hocam?
Temel anlam ve yan anlam konusunu irdeleyelim. Biraz da orada bakalım. Böyle her şeyi biliyormuş edasıyla dinleyecek misin?
Bakacağız.
Temel anlam, yan anlam. Recep bak şimdi arkadaşlar da ekranda görüyorlar. Gerçek anlamdır. İkisi de gerçektir. Temel anlam da gerçektir, yan anlam da gerçektir.
Yan anlamda mı?
İkisi de gerçek anlamdır. Ben bunu örnekler üzerinde sana anlatacağım Recep.
Anlatın hocam.
Temel nedir, yan nedir? Temel ne biliyor musun Recep?
Ana.
Ana, başlangıç anlamı demek. İlk başta bütün sözcükler tek bir tane kavramı karşılıyordu. Tek bir tane. Sonrasında çoğaltıldı, farklı kavramları karşıladı ve anlam genişlemesi yoluyla çok fazla anlama gelecek şekilde kullanılmaya başlandı. Heh, işte başlangıçtaki o çıkış yeri ana anlamı temel anlamdır. Örnek veriyorum. Burnundan ameliyat oldu cümlesine baktığımda Recep, burun sözcüğünü görüyorum burada değil mi?
Evet.
Burun sözcüğü. Burun insana ait ya da canlılara ait diyeyim bir uzuv, öyle değil mi Recep?
Bir uzuv. Evet hocam.
Evet, ben burada bu anlamda kullandım mı?
Kullandım.
Kullandım. O zaman bu temel anlamında kullanılmıştır. Peki yan anlam ne Recep? Yan anlamda ne biliyor musun? Çok önemli bir şey söylüyorum. Yan anlam denince şuna bakacaksınız. Sözcük gerçek, yani o temel anlamla bağı kopmayacak. Nasıl kopmayacak? Ya şekil olarak benzerlik ilgisiyle yeni bir anlam kazanacak ya da işlevsel olarak bir benzerlik olduğu için yeni bir anlam kazanacak. Yani eğer şekil ve işlev benzerliği devam ediyorsa mecaz olmaz, yan anlam olur. Şimdi örnekler üzerinde görüyorum. E burnundan ameliyat oldu dedim, uzuvdu değil mi Recep?
Görelim hocam. Evet.
Ayakkabının burnu aşınmış dediğimde normal şartlarda bu burun sözcüğü insana, canlıya ait bir uzuv ismi iken ben aldım ayakkabının burnu dedim, geminin burnu diyorum.
Evet. Odur.
Buradaki burun sözcüğü benzerlik ilgisiyle yeni bir anlam kazandı, öyle değil mi?
Benzerlik.
İşte bu yeni kazandığı anlama biz yan anlam diyoruz. Çok fazla örnek üzerinde inceleyeceğim Recep. Biraz örnekler konusunda fazla incelememin sebebi bu konunun oturması gerekiyor. Çünkü mecazla karıştırılıyor.
Olur hocam.
Mecazla karıştırılsın istemiyorum onun için. Başım çok ağrıyor. Recep aynı şekilde baş sözcüğü var burada. Başım gerçekten insanlara ait organ, uzuv ismi midir?
İnsan başı.
Evet. Burada da o anlamda kullanılmış mı?
Kullanılmış.
Kullanılmış. Şimdi diyorum ki yolun başında bizi bekliyor dedim. Burada da baş sözcüğünü kullandım.
Evet.
E pekala benzerlik ne? Benzerlik, nasıl bir benzerlik vardı da ben buna yan anlam dedim? Şu benzerlik var. Baş insan vücudunda en üstte, en yukarıda olan başlangıç noktası olduğu için ona biz başlıyoruz. Yolun başı deyince de aynı şekilde en üstte, en yukarıda, en e, başlangıç noktası olduğu için benzerlik dolayısıyla buna biz yan anlam diyeceğiz. Kısaca şöyle özetlesem, desem ki insana ait organ ve uzuv adları doğaya aktarılırsa yan anlam olur.
diye bir genelleme yapıyorum.
Deriz.
Doğru mudur? Doğrudur. Şık bir etek giymiş örneğine baktığımız zaman etek kadınların bir kıyafeti.
Evet hocam.
Tamam. Bu kıyafet nedir? Aşağıya doğru böyle genişleyen bir kıyafet, öyle değil mi Recep? Yukarıdan aşağıya doğru.
Doğrudur.
Pekala, dağın etekleri yemyeşildi dediğimde aynı şekilde etek sözcüğünü görüyorum burada.
Daha etek giymiş.
Evet, dağın aşağıya doğru genişleyen kısımları değil mi? Şekilsel benzerlik devam ediyor mu?
Doğru. Var.
Ediyor. O zaman bu yan anlamdır. Başka bir örnek, gözleri kör olmuştu, yani göremeyen anlamında değil mi? Şimdi arkadaşlar çok fazla bağlantı kuramazsanız sadece şunu yapmanızı istiyorum sizden. Kör olmak insana, canlıya ait bir özellik. Pekala, ben desem ki kör bıçakla kesmeye çalışıyordu. Ben bunu doğaya aktardım mı?
Aktardım.
Aktardım. O zaman yan anlam yaptım. Bak çok net. İnsandan aldım, doğaya aktardım. O zaman ben yan anlam yapıyorum.
Bıçak doğa mı hocam?
Evet, doğa. Doğa. Yani canlı olan her şey, hatta insan dışındaki her şeye doğa diyeceğim ben.
Ha, o zaman insan dışındaki her şeye diyorsak tamam.
İnsan dışındaki her şeye. İnsanın çevresinde var olan her türlü canlı, cansız, insan dışındaki, insan dışında yer alan her şeye ben doğa olarak isim vereceğim, doğa olarak değerlendireceğim. Boş bir kutu lazım dediğimde şimdi Recep, boş, içinde hiçbir şey olmayan demek, öyle değil mi?
Evet.
Ben bugün bütün gün boşum, seninle görüşebilirim dediğimde, boşum dediğimde buradaki boş sözcüğü gerçekle olan bağı kopmuş mu Recep? Hayır, kopmamış.
Kopmamış.
Boş demek yani içinde vakit olarak tam dolu olmayan demek değil mi?
Evet.
Müsaitlik durumu tam olarak dolmamış demek, öyle değil mi? O zaman burada da gerçekle bağı kopmadığı için buna ben yan anlam diyorum arkadaşlar. Recep yukarı çıktı. Çıkmak fiilini düşünelim şimdi. Fiillerle de biraz uğraşalım, öyle değil mi Recep?
Evet hocam, olur.
Fiilleri de biraz inceleyelim. Recep yukarı çıktı dediğimde çıkmak fiilini şimdi düşünelim. Adım atmak suretiyle içeriden dışarıya ya da aşağıdan yukarıya doğru hareket etmek değil mi?
Doğrudur.
Evet, aklıma gelen ilk anlam bu, temel anlam. Pekala.
Asansörle de olur.
Aynen öyle. Aynen, ikisi de olur. Pekala, kapının kolu yerinden çıktı dediğimde burada bir mecazlık var mı Recep? Kapının kolu yerinden çıktı.
Yok.
Bir sıra dışı durum var mı?
Yok hocam.
Hayır. Arkadaşlar gerçek anlamla mecaz anlam, temel anlamla mecaz anlam arasında kalan işte fiillerin taşıdığı bu anlamlar yan anlamdır. Kapının kolu yerinden çıkmış cümlesindeki çıkmak fiili yan anlamdır. Mecaz değildir arkadaşlar. Çocuklar oyun oynuyor dediğimde oynamak fiilini görüyorum. Oyalanmak, vakit geçirmek, bir oyuncakla oyalanmak anlamında bir eylem değil mi? Evet. Koskoca taş yerinden oynadı dediğimde burada oyuncakla oyalanmak ya da iyi vakit, eğlenceli vakit geçirmek değil. Ama burada oynamak sözcüğünü kullandım. E peki mecaz mı bu? Hayır, mecaz da değil.
Mecaz değil.
Heh, mecaz değilse, temel anlamında da değilse ben buna yan anlam diyorum arkadaşlar. Recep, buraya kadar var mı anlamadığımız bir yer?
Yok hocam.
Ne olacak biliyor musun Recep? Şimdi ben mecaz anlamı anlatacağım. Mecaz anlamı anlattığımda gerçek anlam tam anlamıyla yerine oturacak.
Oturacak.
Mecaz nedir ve nasıl yapılır? Değerli arkadaşlarım, mecaz şudur. Bir sözcüğün gerçek anlamından tümüyle uzaklaşıp yepyeni bir anlam kazanmasıdır.
Ayaklar baş oldu.
Evet, gerçeğiyle bağlantı ne olacak? Kopacak. Gerçekle bağlantı kopacak. Beni kırdın dediğimde kırma eylemiyle ilgili hiçbir şey yok artık ortada. E o zaman demek ki kırmak sözcüğüne art ben yepyeni bir anlam yükledim. İşte bu kazandığı yepyeni anlam mecaz anlamdır. Hocam mecaz anlamı nasıl oluşturuluyor? Bu mecaz anlam nasıl oluşturuluyor? Bunu bize bir iki tüyo ile söyler misiniz? Söylüyorum. Mecaz anlam şöyle oluşturulur. Bir, soyut durum somut bir sözcükle ifade edilir. Tekrar ediyorum. Somut, bakın elimde somut sözcük var. Bu somut sözcük soyut sözcüğün yerine kullanıldı. Yani mecaz yapıldı. Anlaşıldı mı?
Bu kadar.
İkinci olarak da çok önemli kriter ne dedim? Sözcük gerçekle tümüyle bağını koparacak.
Koparmış olacak.
Bu iki özelliğe bakacağız. Şimdi örnekleri inceleyince çok daha iyi anlayacağız. Bu sözleri duyunca adam iyice gerilmişti. Arkadaşım gerçekle en ufak bir bağı kaldı mı gerilmenin?
Yok.
Gerilmek sözcüğüne baktığımda bir şeyin böyle iyice iki tarafından da çekilerek gergin hale getirilmesi demek. Adamın gerilmesinde en ufak bir iki tarafından çekiştirmek ya da iki tarafından kuvvet uygulamayla ilgili herhangi bir durum söz konusu mu?
Değil hocam.
Gerçekle o en ufak bir bağı kaldı mı?
Hayır.
Kalmadı. O zaman ben bu sözcüğü mecaz anlamda yaptım. Arkadaşının tavırlarından çok incinmişti.
İncinmişsin dedi.
İncinmek herhangi bir darbe neticesinde herhangi bir uzvumuzun acıması, ağrıması demek değil mi?
Odur.
E pekala arkadaşının tavırlarından çok incinmişti dediğinde herhangi bir organı, uzvu ağrı içerisinde kalmış mı? Böyle bir durum söz konusu mu?
Hayır.
Hayır. İşte o zaman buradaki incinmek sözcüğü mecaz anlamlıdır. Çünkü gerçekle olan bağını koparmıştır. Sıcak tavırlarıyla herkesi kendine hayran bıraktı. Sıcak sözcüğü. Recep dikkat ettiysen gerçek anlamlı sözcükleri mecaz anlamlı yaptım.
Evet, çorbaydı.
Daha öncesinde gerçekte verdiğim örnekleri şimdi ne yapıyorum? Mecaz anlam biçiminde kullanıyorum. Sıcak tavırlarıyla herkesi kendine hayran bıraktı. Tavır davranış demek. Davranışın sıcak ya da soğuk olması diye bir şey olabilir mi Recep? Isınan bir şey mi bu davranış?
Değil.
He, buradaki sıcaklık gerçek anlamından tümüyle uzaklaşmış mı?
Uzaklaşmış.
Şimdi önemli olan ikinci kriterimi de uyguluyorum. İkinci kriterim neydi? Soyut bir durum somut sözcükle anlatılacak. Soyut bir durum somut sözcükle anlatılacak. Samimi, içten, sevecen olma durumu sıcak sözcüğüyle, yani somut bir sözcükle ifade ettim mi?
Anlatmış.
Ettim. İşte tam olarak mecaz yaptım.
Mecaz.
Boş sözlerle artık bizi oyalama. Boş söz. Nedir bu boş söz? İçinde hiçbir şey yok mu sözün? Hayır, böyle bir şey olabilir mi Recep? Gerçekte en ufak bir bağ kalmış mı?
Kalmamış.
Kalmamış. O zaman sözcük yepyeni bir anlam kazanmış. İşte bu kazandığı anlam mecaz anlamdır. Bu sıralar Ayşe'ye çok kızgınım. Arkadaşım en çok kafa karıştıran ve sınavlarda en çok öğrencileri yanıltmak üzere kullanılan kelime kızgın kelimesi. Arkadaşlar kızgın kelimesinin gerçek anlamı ısınmış, fazlasıyla ısınmış, el değmeyecek kadar, neredeyse el değmeyecek kadar Isı biriktirmiş, ısı taşıyan anlamına gelen bir sözdür. İnsanların sinirlenmesi, insanların öfkelenmesi durumunu biz kızgın sözcüğüyle ifade ediyoruz. Burada bir somutlama söz konusudur. Yani mecaz anlam vardır.
Güzel.
Recep, çok enteresan bir şey değineceğim şimdi sana.
Nedir hocam?
Bu uzun şiiri okuyuncaya kadar bunaldım diyor. Bunaldım. Aynen ne yaptım biliyor musun?
Bunda bir şey yok hocam.
T D K'dan aldım bu örneği ben. T D K'nın Türk Dil Kurumu'nun sözlüğünden aldım.
Ne var hocam bunda?
Uzun şiiri okuyuncaya kadar bunaldım. Arkadaşlar direkt insanın aklına gerçekmiş gibi geliyor, öyle değil mi? Bu sözcük mecaz anlamlıdır.
Nasıl oluyor?
Mecaz anlamlıdır. Şimdi çok enteresan bir araştırma da söyleyeceğim Recep. Bir anket yapılmış. Bir üniversitedeki araştırma görevlisi bir arkadaşımız tarafından bir araştırma yapılıyor. Anket yapılıyor. Ankette tam sayısını bilmiyorum ama binlerce insana soruluyor. Bunalmak sözcüğü gerçek midir, mecaz mıdır diye soruluyor. Ya da sizin aklınıza ne geliyor diye sormuşlar.
Evet.
Bunalmak sözcüğünü duyunca aklınıza ne geliyor demişler. İnsanların yüzde seksen ikisi çok sıkılmak cevabını vermiş.
Doğru demişler.
Oysa ki bu sözcüğün gerçek anlamı ne biliyor musun Recep?
Nedir?
Soluk almakta güçlük çekmek demek. Bunalmak.
Yalan dolan hocam bunlar.
Yani aslında gerçeği bu. İnsanların yüzde seksen ikisinin aklına bu sözcük o kadar oturmuş ki, o kadar mecaz anlamı ön plana çıkmış ki yüzde seksen oranında ön plana çıkmış, insanlara gerçekmiş gibi geliyor. Oysa ki bunalmak, nefes almakta zorluk çekmek demektir. Ama şiiri okuyuncaya kadar bunaldım örneğinde çok sıkılmak anlamına gelecek şekilde kullanılmış. Burada mecaz anlamlıdır. Var mı Recep takıldığımız bir yer?
Yani bunu almaya takıldık ama geçtik hocam. T D K demiş çünkü onu.
Geçtik değil mi? T D K demiş, itiraz etmeyiz diyorsun. Terim anlama geldim, üçüncüsüne geldim.
Evet hocam.
Terim ne demek? Sen böyle bir meslek erbabı olduğun için Recep bilirsin. Burada kullandığımız bir takım malzemeler var. Bu malzemelerin isimleri var, öyle değil mi Recep?
Evet hocam. Evet var.
Benim bilmediğim tuhaf kelimeler de kullanıyorsun bazen.
Var hocam.
İşte bu kelimelerin taşıdığı anlamlar var.
Export.
Bu anlamlar senin kullandığın alanla ilgili sözcükler, öyle değil mi? Heh, o zaman şunu söylüyorum.
Kesinlikle.
Terim nedir? Arkadaşlar dört şey sayıyorum. Bilim, sanat, spor, meslek. Bilime dair sözcükler, sanata dair sözcükler, spora ya da mesleğe dair özelleşmiş sözcüklerdir. Ve bu sözcüklerin taşıdığı anlam, kazandığı anlam terim anlamdır. Şimdi bilim dedik değil mi Recep?
Evet.
Matematik biliminden bahsediyorum. Matematik biliminin içerisinde açı sözcüğüyle çok karşılaştın, öyle değil mi?
Doğru.
Açı, karekök, üçgen sözcüklerini görüyoruz değil mi?
Gördük.
Bu sözcükleri duyduğumda aklıma matematik geliyor mu Recep? O zaman bu sözcükler terim anlamlıdır.
Geliyor.
Ya da tıp diyorum değil mi Recep? Steteskop, röntgen, reçete sözcükleri bana tıp bilimini çağrıştırmıyor mu? Direkt O bilime dair sözcükler değil mi? Orada anlam kazanmamış bu, bu sözcükler. O zaman bu sözcükler terim anlamlıdır. Şimdi sanata bakalım. Müzik. Senin de ilgili olduğun bir alan, öyle değil mi Recep?
Pek değil hocam.
Ha, ben öyle hissettim ama.
Saz, söz, niyaz. Bu bununla böyle miydi?
He, ben seni öyle hissettim ama yanılmışım Recep. Ben videodan sonra bir elbette bir şarkı dinleriz senden. Ben inanıyorum, ben ilgili olduğuna da inanıyorum ya.
Evet hocam, kesin.
Ya senin gibi sanatsal ruhlu bir insanın yok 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 ben müzikle içli dışlı olmayacağını düşünemiyorum Recep.
Tabii. Dışlıyım hocam.
Ha, dışlısın ama.
Evet.
Tamam. Şimdi Recep, müzik dedik. Müziğe dair nota, sol anahtarı ya da tenor dediğimde bunlar bana müziği çağrıştıran sözcükler değil mi?
Evet hocam.
Müziğin içerisinde yer alan özelleşmiş sözcükler değil mi? Orada özel bir anlam kazanmamış.
Öyledir.
O zaman bunlar terim anlamlıdır.
Kazanmışlar.
Edebiyat dediğimde bir sanat dalıdır, öyle değil mi?
Doğru hocam.
Şiir, dize ya da deneme dediğimde edebiyata dair özel bir anlam taşıyan sözcüklerdir bunlar da. Bunlar da terim anlamlıdır. Futbol bir spor dalı.
Futbol mu hocam?
Futbol.
Ha, futbol.
<laughs> Evet, offside, gol ya da şut. Bola dair özel sözcükler orada anlam kazanmış. Bunlar terim anlamlıdır.
Evet.
Basketbol, basket, faul ya da steps dediğimde basketbola dair özelleşmiş ve orada anlam kazanmış sözcüklerdir. Bunlar da aynı şekilde terim anlamlıdır. Su tesisatı Recep, İngiliz anahtarı, karga burun ya da T boru dediğimde o alana dair sözcükler, öyle değil mi Recep?
Aklıma gelenler var hocam.
Ne geldi Recep?
Çatal geliyor hocam.
Ha, çatal var değil mi? Su tesisatında.
Yine bu da bir terimdir hocam.
Terimdir değil mi? Evet.
Tesisatçı abinin.
Evet. Elektrik tesisatında Recep, elektrik tesisatı, yan keski, kofra ya da buhat sözcükleri hiç duydun mu Recep bunları?
Hiç duymadım hocam.
Ben bunların hepsini duydum Recep. Onun için duydum diye örnek olarak buraya yazdım. Yan keski bir alet, bu kablo kesmeye yarayan.
Yan anlamda.
Kofra elektrik bağlantılarının yapıldığı böyle ana bağlantı noktası. Bu hatta ev içerisinde böyle hani oyuklar olur, böyle bütün kablolar orada birleşir ve kapağıyla kapatırız onu böyle bir plastik.
Ha evet. Onun adı Buhat mıymış?
Onun adı buhat Recep. Evet, bunlar da orada özelleşmiş sözcükler mi? Özelleşmiş sözcükler. İşte bunlar terim anlamlıdır. Recep, şimdi bir uyarı vereceğim ve konu anlatım kısmımızı tamamlayacağım Recep.
Süper. Neymiş hocam?
Recep, uyarı geliyor. Bilim adları terim anlamlı değildir. Bilimin içerisinde yer alan sözcükler terim anlamlıdır. Matematik terim anlamlı değildir arkadaşlar. Açı, polinom, karekök terim anlamlıdır. Ya da futbol terim anlamlı değildir. Offside, gol ya da taç sözcüğü terim anlamlıdır. Bilimin, sanatın, sporun ya da mesleğin isimleri değil, içerisindeki sözcükler terim anlamlıdır diyorum ve buraya kadar olan kısmı tamamlamış oluyorum Recep böylelikle. Recep, bana sormak istediğin bir şey var mı kafana takılan?
Yok hocam pek.
Evet Recep.
Soruları merak ediyorum.
Evet, sorular üzerinde görelim. Sorular üzerinde değerlendirelim öğrendiklerimizi, değil mi?
Evet hocam.
Evet, o zaman sorular gelsin.
Sorumuza devam ediyoruz. Bu parçadaki numaralanmış sözcüklerden hangisi mecaz anlamıyla kullanılmıştır? Özünde iyi bir insandı ama cimrilik damarı tuttu mu hiçbir şeyini arkadaşıyla paylaşmıyordu. Bu yüzden samimiyet kurduğu çok az arkadaşı vardı. Şimdi bakıyorum Recep. Özünde sözcüğü gerçek anlamından uzaklaşmış mı? Yepyeni bir anlam kazanmış mı?
Kazanmış.
Dikkat edelim Recep. Özünde iyi bir insandı.
Kazanmamış.
Özünde, kendisinde, içinde, yani öz kendisi demek, öyle değil mi?
Evet.
Hatta Azeriler öz, özüm bunu kabul etmedi falan derler değil mi?
Derler.
Evet, oradaki öz sözcüğü kendi anlamına geliyor. Burada gerçek anlamından uzaklaşmamış. Gerçek anlamını korumaya devam ediyor.
Evet.
Pekala, hiçbir şeyin arkadaşlarıyla paylaşmıyordu. Paylaşmıyordu sözcüğünü görüyorum Recep. Paylaşmıyordu sözcüğü gerçek anlamından uzaklaşmış mı? Yepyeni bir anlam kazanmış mı?
Kazanmamış.
Recep bu konuyu, Recep'e arkadaşlar bu konuyu tekrar anlatacağım ben.
<laughs>
Paylaşmıyordu sözcüğü. Arkadaşlar gerçek anlamını korumaktadır. Bu mecaz anlam değildir. Samimiyet kurduğu çok az arkadaşı vardı cümlesine baktığımda samimiyet sözcüğünü görüyorum Recep. Yeni bir anlam kazanmış mı? Hayır, yeni bir anlam kazanmamış.
Kazanmamış.
Pekala, cimrilik damarı tuttu mu dediğinde cimrilik damarı diyor Recep. Öyle bir damarımız mı var bizim?
Yok.
Pekala, damar sözcüğü gerçek anlamından tümüyle uzaklaşmış, yepyeni bir anlam kazanmamış.
Kazanmış.
Kazanmış, öyle değil mi? Yani pekala, ikinci kriterim vardı benim. Soyut durum somut sözcükle anlatılacak diyorduk değil mi?
Evet.
Damar sözcüğü de somut bir sözcük mü? Soyut bir durum damar sözcüğü olan somut anlam taşıyan damar sözcüğüyle de ifade edilmiş mi?
Somut.
Edilmiş.
Mecaz o.
İşte bu sözcük mecaz anlamdadır. Bunun için doğru cevabımız B şıkkıdır.
Güzel.
Başka bir soruyla devam ediyoruz. Aşağıdaki cümlelerde altı çizili kelimelerden hangisi karşısında verilen anlama uygun kullanılmamıştır? A. Sıcak ekmeğe yağ çalıp yedi. Üzerine sürmek. B. Bir kez düştün mü ne arayan ne soran. Önem verip istemek. C. Adaletin sustuğu yerde haksızlık başlar. E, sustuğu sözcüğünün altı çizilmiş. Etkisini göstermemek anlamına geliyor demiş. D şıkkına baktığımda da eteği belinde bütün evi o çeviriyor. Yönetmek, idare etmek. Şimdi baktığımda altı çizili sözcükleri inceliyorum Recep. Sıcak ekmeğe yağ çalıp yedi. Yağ çalıp, yağ çalmak, ekmeğe yağ çalmak, ekmeğe üzerine doğru sürmek demek değil mi?
Ya da gidip bir yerden yağ çalmış.
Evet. Evet ama buradaki anlamına bakıyoruz. Ekmeğe yağ çalıp yedi dediğinde üzerine sürmek anlamına gelecek şekilde kullanılmış.
O. Evet.
Burada herhangi bir problem yoktur. Bir kez düştün mü ne arayan ne soran. Evet, ne arayan olur ne soran olur dediğinde buradaki aramak, hal hatır sormak, ihtiyacı olup olmadığı hakkında o kişiye bilgi vermek ya da o kişiden bilgi almak anlamına geliyor mu?
Odur. Evet.
Geliyor. Peki önem verip istemek olabilir mi böyle bir şey Recep?
Olur.
Yok yok Recep, ben sana soru sormaktan <laughs> vazgeçtim.
<laughs> Olamaz.
Arkadaşlar soruları ben kendim soracağım, <laughs> kendim cevap vereceğim. Evet, Recep'e videodan sonra arkadaşlar konuyu bir kere daha anlatacağım. Bir kez düştün mü ne arayan olur ne soran cümlesinde aramaz, yani hal hatır sormaz, iletişim kurmaz anlamına gelecek şekilde kullanılmış. Açıklaması önem verip istemek olamaz. Evet, doğru cevabımız B şıkkı ama C ve D'nin de Doğru olduğundan, yani yanlış cevap olmadığından emin olayım. Adaletin sustuğu yerde haksızlık başlar. Adaletin susması demek etkisini göstermemek anlamına gelecek şekilde kullanılmış mı? Aynen öyle. O anlamda kullanılmış. D şıkkına baktığımda eteği belinde, bütün evi o çeviriyor. Evi çevirmek, yönetmek, idare etmek anlamına gelecek şekilde kullanılmış mı? Aynen öyle. Burada da herhangi bir hata yok. Bu nedenle benim sorumun doğru cevabı bir kez düştüm mü ne arayan olur ne soran cümlesinde arayan sözcüğü önem verip istemek anlamında kullanılmamıştır arkadaşlar. Evet Recep.
Bir sonraki videoda ne konuşuyoruz?
Bir sonraki videoda sözcükte anlam konusuna kaldığımız yerden devam ediyoruz Recep.
Olur hocam. Arkadaşlar kanala abone olmayı unutmayın. Hocam bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.